Yeni dizi part 1 ama arkadaşlar
Başarılı bir şekilde Nil kaplumbağasını da doğa ortamına birlikte göndermenin mutluluğunu yaşadık.
<laughs> ama benim dizilerim nedense tutmuyor arkadaşlar.
Hazır yaşama alanları derken bu göllerde bunlar besleniyorlar.
Beni tutturun. Beni tutturun.
Uygun bulduklarını kumlu alanlarda arka bacak uzunlukları çok fazla değil.
Bakın beni niye tutturmuyor? Geliyor.
20-30 santim derinliğinde kabuklu yumurtalar bırakıyorlar altı.
İlk ev turu yapayım diyorum. Yani yeni ev yaptım çünkü.
Çünkü daha karasal ve daha korunması gerekiyor.
Ay.
Hemen hemen kuluçka süresi de yine 45 ile 60 gün arasında.
Girelim.
Yavruların bir ilginç özelliği de var.
Ya şimdi kumandayı almakla uğraşamam.
Kendilerini bu çamurları gömerek
Bu ev değil. Bu eve geçiş yaptım. Ev turu yapalım ilk. Ama dizilerimi tutturmuyorsunuz harbiden. <coughs> Hastayım çünkü buz yedim. Girişi şöyle biraz kötü oldu. Dap da beni dap da bi dap dap da bi dap dap. Telefonum çalıyordu. Ha. Burayı böyle yaptım. Ama burayı ablanın odasıyla değiştirebilirim. Ablanın odası böyle. Size değiştireyim mi? Ben değiştireceğim. Şeyden bakacağım. Pinterest'ten bakarak yapacağım. Şurayı Pinterest'ten bakıp yaptım. Şu tarafı. Yerleri hep benim fikrimdi. Yani şurası da benim fikrim. Buraya yanlışlıkla koydum bunu. Ve hoşuma gitti, kaldırmadım. <laughs> Şu kadar çok güzel. Geceleri yatmadan bunu okutuyorum zorla. Ama şurayı değiştirmeyi düşündüm çünkü balkonu var. Ve şurada çok güzel bir aşiret. <sighs> Burayı değiştireceğim bebeklerim yani kısacasına. Şimdi buradaki şeylerden Kedullah. Şimdi bunların kıyafetlerini... Ya sen bir saniye şimdi birazcık ben yapıp geleyim. Dizi değil yani. Burası bu erkek çocuğun kıyafetleri, burası kız çocukların. <laughs> Irkçılık yapmayan yani. Abi bana bu kızın kıyafetleri. Bu da erkeklerin. Ya erkeğin. Çok fazla kıyafetleri var. Aa, yanlış yere koydum. Neyse. Şöyle şöyle aşiret yapıyoruz. Harley falan mı Harley. Şunları bunları da böyle koyalım. Yeter. Tamam, zaten bu kadar vardı. Dap da beni dap biri dap da bi da bi dap dap. Çok az kıyafet var. Like in the show, I was like in the show. Maşallah. Yani şöyle en üste koyalım. Part 2'ye gelmeyin çünkü ben dizi yapınca çekeceğim. Bay bay.